Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün burada Bosna Hersek Cumhuriyeti Temsilciler Meclisi Başkanı, değerli dostum, kardeşim Denis Zvizdic Bey ve heyetini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Az evvel yaptığımız resmi görüşmede hem iki ülkeyle ilgili hem de bölgesel ve küresel konularla ilgili detaylı bir görüşmeyi gerçekleştirdik. Öncelikle Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin güvenlik ve istikrarı Türkiye için Balkanlardaki en önemli önceliklerinden birisidir. Bosna Hersek tarihi ve kültürel olarak derin bağlarımızın olduğu, yakın tarihinde büyük acılar çekmiş, büyük zulümler görmüş olan bir halkın mücadele sonuçlu kurmuş olduğu, bağımsızlığını kazanmış olduğu bir cumhuriyettir ve Bosna Hersek Cumhuriyeti kıyamete kadar ilelebet istikrar içerisinde, ekonomik ve siyasi istikrarıyla, toprak bütünlüğüyle ve egemenliğiyle yaşayacaktır. Türkiye olarak Bosna Hersek halklarının her bakımdan yanında olduğumuzu bir kere daha bu ziyaret dolayısıyla ifade etmek isterim. Bölgemizin büyük türbülanslar yaşadığı bir dönemden geçiyoruz. Türkiye olarak bütün bölgemizde olduğu gibi özellikle iç çelişkilerinin yoğun olarak yaşandığı Balkan coğrafyasında da bütün Balkan ülkelerinin arasında istikrarın sağlanması, güvenliğin sağlanmasının da fevkalade önemli olduğunun altını çizmek isterim. Bu anlayıştan dolayı, yani Balkanlarda istikrarı esas alan Balkan vizyonumuzdan dolayı Türkiye devlet olarak Balkan ülkelerinin tamamıyla yakın ilişkiler geliştirmiştir ve Balkan ülkelerinin arasında da dostluğun, dayanışmanın, işbirliğinin artırılması için her türlü imkanını seferber etmiş vaziyette. <coughs> Bu vesileyle bir kez daha Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin önemli bir merhale kat etmiş olan, önemli başarılar elde etmiş olan Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin bundan sonraki süreçte de Türkiye olarak yanında yer alacağımızı, Bosna Hersek'in her türlü müşkülünde kendisiyle birlikte hareket edeceğimizi bu resmi ziyaret dolayısıyla da ifade etmek isterim. Çünkü Bosna ile Türkiye'nin arasında ifade ettiğim gibi tarihi bir bağ vardır. Çok sayıda Bosna kökenli vatandaşımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız mevcuttur ve bu tarihi ve kültürel bağların yakın bir şekilde tesis edilmiş olması da iki ülke arasındaki ilişkileri dikkatli bir şekilde takip etmemiz gereken bir noktada noktaya getirmiştir. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim ki, Türkiye olarak Bosna Hersek Cumhuriyeti'ndeki bütün siyasi gelişmeleri yakinen takip ediyoruz.
Bosna'nın toprak bütünlüğüne, Bosna'nın Dayton Antlaşması dolayısıyla kazanmış olduğu ulusal egemenliğine ve egemenlik haklarına sonuna kadar saygılıyız ve herkesin Bosna Hersek'in uluslararası statüsünden kaynaklanan egemenlik haklarına saygılı davranmasının şart olduğu kanaatindeyiz. Bu çerçevede zaman zaman özellikle Sırp entitesindeki bazı aşırı fikirlere sahip olan siyasetçilerin Bosna Hersek'in bütünlüğünü zedelemeye yönelik sözlerini, eylemlerini dikkatle takip ettiğimizi ve bunun da bölge barışına hiçbir şekilde katkı sağlamayacak ütopik, hayali bir takım fikri background'a sahip olduğunu söylemek isterim. Bosna Hersek, uluslararası hukuktan kaynaklanan bu egemenlik haklarını sonuna kadar kullanacak ve barış, huzur içerisinde, birlik ve bütünlük içerisinde daha ileri bir ülke olarak yoluna devam edecektir. Ayrıca Türkiye olarak Bosna Hersek'in Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde de her zaman destekçisi olduğumuzu ifade etmek isterim. Her ne kadar Türkiye olarak biz Avrupa Birliği'nin üyesi değilsek de Bosna Hersek'in Avrupa Birliği üyesi olmasını her uluslararası platformda bir temenni ve Boşnakların, Bosna halkının talebi olarak dile getirmeye gayret ediyoruz. Ümit ederim ki yakında başlayacak olan müzakereler sonucunda Bosna'nın zaten Avrupalı bir millet olarak, Avrupalı milletin bir devleti olarak Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'ne girmesi mümkün olur. Ayrıca Türkiye olarak Bosna ile ticari, kültürel alandaki ilişkilerimizi de her geçen gün artan bir şekilde sürdürüyoruz. Yakın zamanlarda 1 milyar hedefini aşmış olan ikili ticaret hacmimizin ümit ediyoruz ki en kısa süre içerisinde 2 milyar dolar hedefini aşması ve ekonomik ilişkilerin köklü bir şekilde yoluna devam etmesini arzu ederiz. Yine aynı şekilde bugün Bosna Hersek sınırları içerisinde faaliyet gösteren yaklaşık 200'e yakın Türk şirketinin varlığı da ikili ilişkilerdeki ticaretin önemini göstermesi bakımından önemlidir. Önümüzdeki süreçte hem orada faaliyet gösteren şirketlerimizin sayısının artması hem de orada gerçekleştirilen projelerin miktarının artması bakımından iki ülke arasında da ortak bir anlayışın olduğunu ifade etmek isterim. Türkiye ile Bosna arasındaki kültürel ilişkiler bakımından da bu yıl özellikle Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin kurucusu rahmetli Aliya İzzetbegoviç'in 100. doğum yıl dönümü. Bu vesileyle burada Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde de Ankara'daki iki değerli üniversitemizin üniversitemizle birlikte Aliya'yı anacak bir kültürel etkinliği gerçekleştireceğiz. Ümit ediyorum ki Bosna Hersek'te de Aliya'nın 100. doğum yıl dönümü dolayısıyla çeşitli etkinlikler gerçekleştirilecektir. Yine bu yıl içerisinde önemli bir gelişmeyi daha idrak ettik. Bildiğiniz gibi 11 Temmuz 1995 Srebrenica katliamının yıl dönümü. 11 Temmuz dolayısıyla Srebrenica katliamını anmak ve bu katliamın hatırlanması için uluslararası bir gün ilan edilmiş ve bugünün Srebrenica katliamını anma günü olarak idrak edilmesi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilmiştir. Dolayısıyla her yıl bir şekilde hatırlanan ve sizlerin de yakinen takip ettiğiniz gibi çıkarılan kemik parçalarının ufak tabutların içerisine konulduğu sembolik cenaze törenleriyle Srebrenica katliamında mağdur olanların, mazlum Boşnak halkının cenazeleri defnediliyor ve bir defin töreni yapılıyor. Artık bunun bir uluslararası etkinlik haline getirileceği de bu katliamı, bu soykırımı unutturmamak bakımından önemli bir gelişmedir. Yine rahmetli Ali İzzetbegoviç'in Srebrenica ile ilgili söylediği şu sözü hatırlatmak isterim. Şunu söylüyor: sakın Srebrenica soykırımını unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır. Ne yazık ki 1995'te dünyanın, uygar batının gözü önünde, tam da Avrupa'nın ortasında yaşanan soykırım 1,5 yıldır yine dünyanın gözü önünde. Hatta büyük dünya ülkelerinin destekleri ve sırtını sıvazlamaları, cesaretlendirmeleriyle İsrail, Netanyahu ve orduları tarafından, çetesi tarafından maalesef büyük bir soykırım icra edilmiştir. Ve son görüntülere baktığınız zaman özellikle Gazze'de kuzeye doğru geçişlerin sağlanması için varılan anlaşma, iki taraf arasında varılan anlaşma sonucu ortaya çıkan görüntüler inanın ki insana 1995'te yolları, köylerinden, yurtlarından, kasabalarından, şehirlerinden edilen Boşnak halkının uzun yürüyüş kafileleri halinde güvenli bölgelere geçişlerinin görüntülerini hatırlatıyor. İnanın ki 95'ten 2025'e hiçbir şey değişmemiş. İnsanlığın bu kadar büyük laflara, bu kadar büyük uluslararası kurum ve kuruluşa rağmen insanlıktan nasibini almayanların icra ettiği soykırımlar maalesef masum halkların hayattan koparılmasına vesile olmuştur. Bir kere daha hem Srebrenica katliamlarını rahmetle anıyorum, hem de 1,5 yıldır Gazze'de devam eden bu insanlığın gördüğü en büyük soykırımlardan birisi olan Gazze soykırımında hayattan koparılan 50 bin şehidimizi rahmetle anıyorum ve ümit ediyorum ki bundan sonra ne Srebrenica soykırımı gibi ne Gazze soykırımı gibi insanlık suçları bir daha işlenmesin ve dünya işlenecek olan bu suçlara karşı duyarlı olarak tedbirlerini önceden geliştirebilsin. Bu vesileyle bir kere daha bu nazik ziyaretleri dolayısıyla Denis Zvizdic kardeşime ve heyetinde bulunan değerli Boşnak kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Sizleri burada Türkiye demokrasisinin merkezi, milli iradenin kalbi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum.